Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerin ilişki açılımı için karşınızdayım. Bir tane belirleyici melek kartı seçtim. Şimdi de bu bir kenarda duracak. En son onu açacağım. Bakalım şu anki ilişki durumunuz nedir? Geçmiş, yakın gelecek, partnerin sizinle ilgili düşüncesi, duygusu, eylemi, tavrı, duruşu, sizin ona karşı düşünceniz, duygunuz, eylem ve tavrınız. Şu kart zaten sonuç, yani yakın gelecek olduğu için sonuç ve aradaki engel teşkil eden durum neymiş ona bakalım. Evet, şimdi deste altında göstereyim. Yıldız kartımız geldi. Bu kişi ya da bu durum sizin çok dilediğiniz, dua ettiğiniz bir durum olabilir. Eğer bir küslük varsa barışmak için dua ediyor olabilirsiniz. Tekrardan bir araya gelmek için böyle dileklerde bulunmuş olanlarınız vardır belki içinizde. Bir de aynı zamanda yıldız kartı sizden uzaklarda yaşayan bir kişiyle gösterebilir. Çünkü yıldızlar bize, yani insanlara uzak mesafededir ve onlara her zaman böyle başımızı kaldırıp <laughs> bakarız. Ve bundan dolayı da biraz böyle uzaklardan internet yoluyla konuştuğunuz bir kişi de olabilir bu kişi sizin. Veya böyle veya çok dilediğiniz bir kişi olabilir arkadaşlar bazıları için. Her neyse. Ya da bir duanız, dileğiniz kabul olmuş olabilir bazıları için de. Neyse, çok fazla <laughs> ihtimallere göre gidersem ben diğer kartları açamam. Şu şekilde geçmişi, şu anı, yakın geleceği ve her şeyi açmak istiyorum. Bakalım neler görünecek. Şu an. Evet. Arkadaşlar, biraz burada şöyle bir enerji görüyorum açıkçası. Geçmişte eğer aranızda bir bozukluk yaşandıysa bu kişiyle, böyle yanlış anlaşılmalar, birbirini kırmalar, yani böyle ilişkide birazcık çatırdamalar, ayrılıklar olduysa şu anda bir şifalanma aşamasına girmişsiniz siz bu kişiyle. Yani yakın geçmişte bir şeyler dengelenmeye başlamış sanki. Tekrardan birbirinizin değerini anlamaya başlamışsınız olarak görüyorum. Bir şeyler şifalanıyor sizler için arkadaşlar. Buraya para olumlusu geldi. Yani iletişim yoksa arada eğer olumlu bir vadede tekrardan iletişime geçebileceğinizi düşünüyorum. Ama aynı şekilde ben iletişimi olanların daha yoğunlukta olabileceğini düşünüyorum. Tekrardan böyle barış köprüleri kurmuş olabilirsiniz bu kişiyle. Bazıları ailesiyle tanıştırdığı bir kişi olabilir. Ya da aile kurmak istediği bir kişi olabilir. Ya da sizin köklü bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar. Bu kişinin veya sizin de köklü bir aile geçmişiniz olabilir olarak görüyorum.
Yani böyle bazılarınız belki araya aileleri sokmuş olabilir. Tekrardan bir araya gelebilmek için. Bunun gibi bir şeyler olabilir ama tekrardan sizin için olumlu olabilecek, hatta yuva kurmayı isteyeceğiniz, böyle çocuklarınızın olmasını istediğiniz bir kişi olabileceğini görüyorum ben bu kişinin, yalnız olanlar için de. Şu anki enerjilere baktığımız zaman da sizin düşüncenizde böyle bir ikilem olabilir. Acaba ne yapsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Eğer böyle bir yakınlaşma ihtiyacınız varsa acaba onun şehrine mi gitsem tekrar bir araya gelmek için, acaba şu zaman mı uygun, bu zaman mı uygun gibi şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Veya bir ikilem içinde olabilirsiniz ama biraz bunu zamana yayıyorsunuz. Hemen karar vermek gibi bir niyetiniz yok. Yani gönül ister hemen karar vereyim ama biraz böyle uzun vadeli bir plan kurduğunuzu görüyorum. Tekrardan ortaklık kurma anlamında bir şeyleri böyle inceliyorsunuz arkadaşlar. Hani gözünüz yani bu durumun üzerinde, bu kişinin üzerinde olarak görünüyor. Sizin aslında aranızda ben yoğun bir güzel enerji akışı olduğunu görüyorum. Burada çok fazla değnek enerjisi gelmiş. Bu kişi veya siz aslında burada 3 grupta çıkmış. Yani hem toprak, ateş ve su çıkmış arkadaşlar. Muhtemelen Boğa, Başak, Oğlak olabilirsiniz veya Koç, Aslan, Yay olabilirsiniz veya Yengeç, Akrep, Balık. Yani karşı taraf da böyle olabilir, siz de böyle olabilirsiniz. Yükselen burçlarınıza da ekstradan bakın, değerlendirin derim. Şimdi karşı taraf sizi bir kere çok cazibeli, tutkulu, enerjisi yüksek, böyle mistik yanları güçlü, istediği şeyi kafaya koyduğunda böyle onu yapabilecek cesarete ve azme sahip bir kişi olarak görüyor. Ve sizi gerçekten hani dediğim gibi tutkulu, enerjisi yüksek gördüğü için de sizin kendisine güç ve cesaret verdiğinizi hissediyor arkadaşlar bu kişi. Yani sizinle adeta duyguları coşuyor. Yine bir dilek kartımız gelmiş. O da aslında sizinle ilgili güzel şeyler, dileklerde bulunuyor, hayaller kuruyor. Keşke aile olsak, keşke yeniden bir araya gelsek. Hani eğer küs olanlar için söylüyorum bunu. Keşke bir araya gelsek, her şey onunlayken çok daha güzeldi. Kimse onun gibi sevmedi beni diye düşünüyor arkadaşlar bu kişi. Yani düşünceleri ve duyguları gerçekten güzel çıktı size karşı. Zaten kartlardan anlayanlarınız varsa kartların enerjisini biliyorsunuz zaten. Size karşı böyle duygusal anlamda tatmin oluyor arkadaşlar bu kişi. Duygusal anlamda tatmin ediyorsunuz birbirinizi. Kimileriniz için bu geçmişten beri tanıdığı bir kişi olabilir. Yani hani belki çocukluk arkadaşınız bu kişi sizin. Belki de ne bileyim üniversiteyi birlikte okumuş olabilirsiniz. Ya da böyle geçmiş bir aşksa bu tekrardan sizin kapınızı çalabilecek olarak görüyorum kartların enerjisinden. Burada bir gönül alma, bir hediyeleşme, tekrar bir araya gelme, o böyle çocuksu masum sevginin tekrar açığa çıkması, özlenmesi gibi bir durum söz konusu görünüyor. Yakın gelecekte Bu kişinin size karşı eylemlerinde artık bir döngüyü kapattığı için size daha farklı davranmaya başlayacak. Böyle daha kadersel bir etkiye geçeceksiniz. Çünkü kader çarkımız gelmiş ve kader çarkı kartını da Jüpiter yönetiyor. Yani şanslı bir gezegen yönetiyor. Bundan dolayı eğer ilerlemekte zorlandığınız bir şey varsa merak etmeyin. Yaşadığınız tüm sıkıntılı döngü geride kalmış. Bundan sonrasında daha olumlu, daha pozitif yönde bir ilerleme kaydedilebilecek olarak görünüyor. Zaten bu kişinin tavırları size karşı böyle kadersel gelişiyor arkadaşlar. Yani tek başına karar vermiyor aslında. Kader birazcık itiyor bu kişiyi yaptığı şeylerde, eylemlerde falan size karşı. Sizin dediğim gibi bir ikileminiz var. Bir iki durum, iki kişi ya da iki mesele hakkında kararsız kalmış olabilirsiniz. Ya da bir şeyleri böyle yerine oturtmaya çalışıyor olabilirsiniz. Hani acaba ne yapsam gibisinden. Bazılarınız için yani evlilik, söz, nişan, düğün gibi durumlar da söz konusu olabilir. Böyle hediyeleşme ihtiyacı, bir araya gelme ihtiyacı. Yani sizin bu kişi gerçekten hayatınızdaki bir fırsat gibi. O da sizin için öyle düşünüyor. Elinize güzel bir fırsat geçebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar bu kişiyle birlikte. Ve yakın gelecek enerjisine baktığımda değnek üçlüsü diyor. Yani sizin gitgide bolluk, bereket enerjisine gireceğinizi, hatta böyle ileriye dönük hedefler kurma konusunda daha pozitif bir evreye geçebileceğinizi gösteriyor kartlar. Aranızdaki en büyük problem şu sıralar ikilemde kalmak, kararsız kalmak. Hani bindik bir alamete çıkıyoruz. Neydi? Değişik bir şeydi o ya. Aklıma gelmiyor böyle şeyler. Neyse aman. Kılıç ikilisi geldi. Yani sizin aslında aranızdaki en büyük problem bir durum hakkında kararsız kalmak. Bu yüzden harekete geçememek, ikilemlerden böyle bir türlü önünüzü görememek olabiliyormuş zaman zaman ama öyle büyük bir probleminiz yok arkadaşlar sizin. Ve sizin için çekeceğim kart, melek kartı akışta ol diyor. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor arkadaşlar. Direnmeyin, yani akışa güvenin, teslimiyet enerjisine geçin arkadaşlar. Tabii bunu yaparken mantığınızı bir kenara koyun demiyorum. Asla bunu diyemem zaten. Her zaman duygular ve mantık eşit olarak değer verilmeli, dengede tutulmalı olarak görüyorum. Direnmeyin çünkü siz direndikçe bir şeyler daha da zorlanıyor. Enerjiler kendini daha sert hale getiriyor ve bu da ne yapıyor? Bizi üzüyor. Bundan dolayı enerjilere direnmeyin, akışta kalın. Yani evrene güvenin, sisteme güvenin, yaradana güvenin. Her şey yoluna girecek. Evet, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Rezone olanlar beni takipte kalabilirler. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.